Arkadaşlar bu sıra burada efsane videoyla gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yanımda kardeşim Azra var arkadaşlar. Bugün e, kardeşim Azra ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi videomuza geçelim. Yanımda Azra var. Hoş geldin Azra.
Hoş bulduk.
Evet, bugün Brawl Stars'ı yargı dağıtmayı deneyeceğiz. Arada bir challenge'lar falan yapabiliriz. Neyse e, hemencik videomuza geçelim. Başlayalım. Evet. Şu anda maç başladı. Evet. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. yirmi abonede efsane bir yirmi, yirmi abonede efsane bir Brawl Stars hesap çekilişi var arkadaşlar.
Ben kutuları alıyorum.
Ona da katılmayı unutmayın. Evet, hop aldık. Orada Poco var. Biz Poco'yu ben bir tane yok, sen ona tamam.
Poco'yu ben aldım. Poco Poco. Var canım dolmuyor.
Heh.
Dur canım öldü.
Gel aga, hop aldık. Tamam. Poco al al tamam.
El Primo.
Çok iyi. Şöyle hop bunu da aldık. Biz sen oradaki yıka.
Burada Rosa ve Shelly var.
Ben şunlara dalıyorum. Tamam, bunu da aldım. Tamam.
Tamam, hesaplaşmadayız.
Sıkıntı yok. Şuradaki iki beleş yük alayım. <laughs> Beleşçi.
Tamam, Colt'la Shelly. Colt'la Shelly var.
E, koltuğu şey mi?
Evet.
Kaç yük?
Bakamadım ona.
Çalılara dikkat et. Ee, bir tane.
Yüklüyor.
Tamam ben e, ben Shelly'ye, sen de koltuğa, tamam mı?
Tamam, okey.
Lan. Tamam, koltuğu hallettim. Ay Shelly'ye. Koltuğu hallettin mi?
Colt kayıp. Kaybı. Hep burada.
Tamam al.
Kaçıyor.
Nerede?
Kaçıyor.
E tamam.
Kaçma yavrum, gel gel. Var ya.
Alt üstü bir canın alınacak. <laughs> Ha burada.
<laughs> Aynen.
İkisi.
Bak sıkıştılar.
Dur bir bak nasıl ikisini de aynı anda alacağım. Hoppa.
<laughs> Güzel oldu.
Toplam on yedi yüklü maçı bitirdik ve birinci olduk. Evet. Şöyle ne gene bir maç daha girelim. Bugün şu mega kutuya kadar gelmek istiyorum. yedi maç kazanacağız Crow'la. Aslında şunu tamamlayabiliriz. Aynen. Bunu yapabiliriz. Yani hazır var Azra.
Tamam.
Hazır var.
Aa, beş maç kazanacağız Poke ile. Tamam mı? Görev yapıyorum.
Bu, e, e, görev mi? Tamam.
beş maç kazanacağız.
Bundan sonra da challenge yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hiç ultisiz maç kazanmak.
Tamam. Poco Poco.
Ultisiz. Poco poco. Poco poco. Evet. sekiz bit var. Bir de Carl var. Ben onlara da alsam mı? Ama yok, boş ver.
Neyse hadi.
Aga. Evet tamam. Ben Carl'ı almaya çalışacağım. Carl'ı alabilir miyim? Evet, Carl'ı aldım.
Orada Colt var. sekiz bit alsam mı?
Bence alırım yani. İşi bozuyor. Ben şöyle kutuyu alıyorum.
Dur bir şurada Edgar var. Azra sakın taraları bulaşma bak. Ben gel aga sen. Sen gel bakalım.
Dur, Edgar beni öldürdü.
Tamam. O kaç kaç kaç. Tamam. Aslında Carl'ı alabilirim.
Al ya.
Gel bakalım. O Edgar bana gelecektir.
Kesinlikle. O yüzden birazcık
E ama aynı yük sayılırız. O sekiz yük, bende yedi yük. Tamam gel aga. Sen kime?
gel bakalım.
O kaçtı.
Oo, sekiz bit.
Lan hayır.
sekiz bit nerede?
Az alıp alabilirsin.
Var ya.
Dur benim bir ultim de olsun. Diyeceğim de. <laughs> Maç çok değişik yerlere gidiyor. Sakın şu Tara'yla Edgar'a bulaşma. Biz öldük ha. Yok.
Yok yok, kaç kaç.
Lan hayır. O bana doğru uçacak. O bana doğru uçacak. Ha bak uçtu yani.
dört, üç, iki, bir hadi.
Oy oy. O canını çok az bıraktım. Can, canını çok az bıraktım.
Bekle dur.
Tamam dur uçmayalım. Sakın uçmayalım onlara. Ben e, Tara'ya uçayım. Gel aga, Tara'yı aldım. Tamam. Maç çok değişik yerlere gidiyor. Bak.
sekiz bit var.
Sıkıştırdım. Tamam. Gel aga.
Olmak üzere.
Oluyor. Dur e, tamam Karl Karl tamam. Karl gazlı öldü.
Shelly var.
E, tamam.
Dur, Shelly'yi aldım.
E, son takım Shelly ile Surge mü?
Şu Shelly az kalsın alacaktım var ya.
Tamam tamam. Dur be. Ben her türlü alırım ki. De dur bir seni bir bekleyeyim. Ne olur ne olmaz diye.
Aynen.
Gel lan. Heh, gel gel. Ne artistsin? Gel Surge.
Tamam hadi başlayalım.
Ha, tamam öldü.
Sıkıştır. Aldık ya, ben daha doğmadan sen aldın.
Ee, yirmi yükle maçı yok. on dokuz yükle maçı birlikte.
<laughs> Tamam, birinci maç kazandık.
Aynen.
Son dört maç daha kazanırsak.
Top iki maçtan ya ben biz neden çıkışa bastık ya? Üf, çıkışa basmayacaktım.
Neyse.
Neyse bence e, savaşçıları değiştirelim.
Aynen. Ben
Ee, ben sekiz bit alacağım. Sen ne alacaksın? Emze doğru yaklaşıyoruz. dört yüz kupa kaldı Emze. Aynen az kaldı aslında dört yüz kupa.
Ay, Emz çok güzel karakter.
E, sen Jackie ile mi oynayacaksın?
Jackie'yi ile aldım.
Ş- tamam.
Kutu açtım. Bir karakter çıkmadı.
Tamam. Hadi hazır ver.
Hazırım.
Evet.
Bu maçı alalım.
E, zaten üç ma iki maçtır beri iki maçı da alıyoruz ki. Bu maçı da inşallah alırız yani.
Ben kutuları alıyorum. Sen savaş.
Tamam da benim oyun yüklenmiyor ki. Lan neden yüklenmiyor?
Ne oldu ya? Ben yürüyorum.
Evet arkadaşlar, diğer maça ben oyuna giremedim yani. Bot oynadı benim yerime.
Çok garip oldu.
Benim yerime bot oynadı. Oyuna gir çık yaptık, gene geldik.
Ben tek sandım.
Evet.
Neyse.
Başlayalım. sekiz bit de, sekiz bit de çok yavaş.
Bul var. Bunu ben alırım. Aldım bulu.
Aldın mı?
Alamıyorum. Uzaklaşıyor.
sekiz bit de çok yavaş koşuyor ya.
Uzaktan koşsun.
Tam ben onu alsam. sekiz bit bir dursana.
Ay çok iyi koşuyor benim.
E, senin için.
Biraz ya da yavaş olabilir.
Sana soru soracağım. Oyunun en hızlı koşan karakteri.
Kral. Doğru mu?
Hayır dur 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 dur. Dur dur. Lan aga bir dur, bir dursaydın ya, bir dursaydın be.
Şu anda bak bu beni almış.
Yok, oyunun en hızlı koşan karakteri Max, Crow, Leon.
Ay doğru Max ya, hiç aklıma gelmedi.
Başka e, oyunun tek hızlı koşan karakteri yok ki. Ata dalma dalma dalma.
Oha!
E tamam doldum.
Var ya sonra. Aa sen doldun mu?
Evet. Oy, iki kişi aynı anda alacağım. Oy al, kaç kaç kaç. Aga gaza öldüm, gaza öldüm, gaza öldüm.
Aa!
Aga nasıl be?
Nasıl ya?
Neyse challenge yapalım. Bak e, ne challenge biliyor musun?
Ne çalınacak?
Hiç ulti kullanmadan birinci olacağız.
<laughs> Ne ne?
Tamam.
Hangi karakter olsun?
E, ultisini kullanmak zorunda olan bir karakter olsun. Tamam Azra Poco olsun, ben de Bibi olayım. Hadi Bibi olayım ben de.
He, Poco mu?
Tamam.
Ben, ben Poco oldum. Sen de Bibi ol.
Aslında e, yüz kupa kaldı şeye. Hmm. Tamam. Hazır verelim.
Bekle bir saniye. Poco ile bir şey var mı? Bakacağım. Ha, tamam.
Tamam, üç maç kazanmalısın Poco'yla. Hadi hazır ver.
Hazırım. Ay. Tamam. Hazırım.
<laughs> Tamam. Maç başladı. Hiç ulti kullanmayacaksın bak. Elin şu ultiye değmeyecek yani.
Tamam. Tamam.
Değerse challenge iptal oluyor. Bu arada arkadaşlar yakında canlı yayınlarımız da başlayacaktı. Haberini vereyim. Şimdi birinci vuruş, ikinci vuruş, üçüncü vuruş. Tamam. Ben selamun aleyküm. Evet, bunu aldım.
Ay ulti kullanmayacaktık değil mi?
Kullandın mı?
Hayır ya, ultiye basıyordum.
Ha. Ha.
Sonra hatırladım.
Ha.
Alışkanlık. Ben arkasını Tamam.
Ultiyi sakın boş yere de atma hani. Tamam mı? Lan aga!
Arkası.
Biri... Aza kaç kaç kaç.
Oha!
Orada ulti kullansaydın e, şey olurdu. O
Görmedim ki arkamdan geldi.
aynen. Spike'tı değil mi?
Spider arkamdan.
Eee
Ne oluyor dedim biraz. Ya ben
şeyle oynayacağım ben de.
Dur ya. Ben bunu oynayacağım ya da.
Shelly ile oynayacağım. Bull'u mu? He. E, Bull Shelly'nin çocuğu. Pardon. Shelly Bull'un çocuğu. Karıştı.
<laughs>
Shelly'nin babası Bull yani. Tam bildiğim kadarıyla.
Bence tam tersi yapalım. Ben kazanıyorum. Neyse ben.
Evet. Bu Shelly full yani arkadaşlar.
Ay ben de kendimi Şeri sanıyorum ya. Şeri gibi diyorum. Gibi.
Evet. Şu kutuyu da alalım.
Neyse.
E, bu, e, bu maçı pusa pusa oynayalım.
Tamam.
Pusa pusa oynayalım mı? Crow ben alırım aslında. Gel aga.
Bak ben de arkandan geliyorum. Ben kutuyu alayım.
Ay, Crow yavaşlatan toksin yaptı. Lan Crow dur be, bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur. Bir dur bak. Amacın ne? Bu onun amacı ne ya?
Ben de kendisini öldürmek istiyorum.
Ha tamam bak. Onlara da alsak mı?
Nita'yı aldım.
Selamun aleyküm.
Alacağım umarım.
Tamam. Ya da şöyle eline bir...
Tamam arkandayım.
Aga ultimi çok boş yere kullandım.
Tamam tamam al. Bir vurdum aldım tamam okey.
He tamam tamam. Çok efsane. Evet. Ee, son üç takım kaldı ya. Azra bullara dalalım. Bull ile Rico'ya dalalım. Bak sen Bull'a dal.
Ben ben Engar'ı duruyorum.
Dur ya. Rico benim canımı çok az yaptı.
Ya geldi.
Dur sakın ölme bak.
Var ya son anda kaçtım.
Sakın ölme.
Koltuğu aldım.
Azra koltuğu alsana. Tamam gel aga.
Alamıyorum doğrusu.
Tamam.
Aldım.
He tamam.
Engar kaçıyor. Dur şuradan sıkıştıracağım onu.
S Ulti kullanabiliriz bu maçta. Selamun aleyküm.
Tamam hesaplaşma.
Azra sen onları öldün değil mi?
Öldüm ya.
Aa ona on yani. Ben Rico'yu alabilirim aslında. Hayır kaç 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 kaç.
Öldüm hadi. Bu maçı umarım alırız. Son üç hadi. Beni bekle.
Rico gel.
Bir aldım. Hadi.
Dur be. Tamam tamam tamam. Al çabuk saldır. He bu demin kime artistliğinde? Lan gel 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 gel.
Vur o.
Heh hadi.
Aldık.
Ve birinci daha olduk.
Aynen. Bu sefer ben şey olacağım ya.
Şöyle de yirmi Ben Edgar olacağım ya. Bu maçta Edgar'ı yirmi rütbe yapmak istiyorum. Abi bir maç daha kazanınca Edgar'ı yirmi rütbe yapıyoruz.
Hmm.
Hı hı.
Ben, ben şey olayım. Seçtim Shelly'yi.
Tamam.
Hazırım.
Evet. İnşallah bu maçı da kazanırız da Edgar'ı yirmi rütbe yaparız. Sonra kaç jeton geliyordu? iki yüz jeton mu? üç yüz jeton mu? Öyle bir şey. Neyse. Alalım şunu. Bak sen genellikle adamlara dalmayla uğraş, tamam mı?
Tamam. Ben kutuları
Çünkü Shelly hesaplaşmada iyi oynuyor yani.
Şu kuru kafalı şeyler var ya.
Arkadaş olmaya çalışalım mı?
Alalım sonra hepsini bir öldürelim.
Gel aga. Tamam öldüm. Ay ölmedim, öldüm diyorum.
Dur ya. Şunu bul var. Sen bulu al. Ben karakter alıyorum.
Bunu al. Aga benim canım azdı ki zaten. Neden almaya çalıştım ki ben?
Nita var. Engar Nita gördüm. Şurada birisi de oldu. Bul da oğlum. Evet bulu Allah <laughs> bana saldırmasın. Engar var. Şunu ben bir halledeyim. Gel bul var. Gel canım, hiçbir şey yapmayacağız.
Evet bul.
Sen öldüreceğiz.
Aga benim.
Oo!
Tam vur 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 vur. Tamam tamam.
Oldu var ya.
Kaç Azak.
Of!
Aga.
Ay onu sen sandım.
Neyse ya. Üf, sıra üçe mi girdik?
Ne?
Ben bu Edgar'ı yirmi rütbe yapmadan
Bir, dört arka, dört kupa aldım.
ne? dört nasıl? <laughs> Ben sıfır kupa aldım.
<laughs> Ben de anlamadım.
Hazır ver. Benim rütbem daha şey ya.
Ben daha yeni hesap açtığım için galiba.
Aynen Azra dört yüz kupa olduğu için arkadaşlar. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Efsaneler diye. Evet.
Dur. <laughs> Şu tik var. Tik tak.
Şunu da alalım.
Ben buna tik tak diyorum ya.
Neyi? TikTok ama. Ay TikTok diyorum <laughs> tövbe tövbe.
<laughs> Ay TikTok gibi. <laughs>
Tike mi?
Hmm, tike. Tik tak diyorum.
Azra kaç kaç kaç. Onlar seni alır.
Aa sen şey misin?
Hı hı öldüm.
Var yani tikin kafası geliyor ya.
Evet tamam. Bak onları ne yapacağız biliyor musun? Bir bayram ben ben neden oraya atladım?
Merak etme sen.
Ben hep yükümün altı olduğunu sanıyorum. Allah Allah.
Hadi birazcık dolanalım. Değil mi?
Aynen. Ee, o dört yük oldu tamam.
Dur şuradaki kutuyu alacağım. Dur.
Ben ölürüm her türlü bula karşı. Aslında tik alabilirim. Tik alabilirim.
Var ya şu an üç yaşındayım.
Bak ikimiz birlikte tik. Tamam tamam gel, gel.
Bak Engar Engar.
Lan aga nasıl nasıl?
Kim kazanacak? İzliyoruz filmimiz. Abi sen tekrar mı öldün?
Ha öldüm.
<laughs>
<laughs> Anlamadım. E tamam.
Bibi var.
Aza kaç kaç kaç. Aza kaç, saldırma, neden saldırıyorsun?
Bibi. Abi kaçamıyorum.
Saldırsana.
Bibi.
Bak pus pus bak pus, tamam mı? Bak burada buralarda bir yerlerdedir.
Engar Bibi. Bibi'nin Oo, var ya.
Aga nasıl tek yumruk tek yumruk yedi.
Sen kaç puanın? yedi. He, ben de yedi.
Öf, tamam neyse boş ver.
İyi. Yanmaktan en iyisi.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Brawl Stars oynadık arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların devamı için bu videoya beş like gelecek arkadaşlar. beş like geldikten sonra bunu kardeşimle videonun ikinci bölümü gelecek. Neyse arkadaşlar, kendinize hazır olun. Emanet olun arkadaşlar.
Vay kutu açtım, El Primo çıktı.
El Primo mu çıktı? Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.